Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ayhan Söker. Yeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. İyi olmaya çalışıyoruz. Keçileri meraya çıkardı abim. Artık yavaş yavaş açıldı. Bakın şöyle göstereyim. Yukarısı mera. Hayvanlar zaten durmuyor. Bu keçimiz de hasta biraz. Bayağı bir bakım yaptık ama kara yelin hastalığı diyorlar yani, meme hastalığı. Her şeyi yaptık ama bakalım inşallah Mevlam şifa verir. Şimdi şu dökülen otlar burayı acayip bir balçık haline getiriyor. O yüzden onları atmam lazım. Sonra onlar yapıştı mı çıkmıyormuş. Hadi kızım, hadi hareket et biraz. Maşallah. Su içti biraz. Avucumla arpa verdim. Çok azıcık aldı. Çok su içti bayağı. 1-2 litre. İnşallah. İnşallah kurtulacak. İğne de yaptık. Teramisin. Tetramisin. Ben şimdi şunları atayım. Hayvanlar. Çünkü çok durmaz herhalde. Çünkü doğum yapacak da vardı. Abim her an arayabilir. Her an arayabilir. Direnle atıyoruz. Arka taraf bahçe. Bahçede onları yaydık mı süper olur.
Birinci parti tamam. Birinci parti bitti. İkinci parti var. O İkinci parti sıkıntılı. Taşımak gerekecek. O da çok yorucu. O taşınmaz şu anda. O kuruduğu zaman hava, yerler kuruduğu zaman arabayla atılır onlar dışarıya. Diğerleri tamamen şeyde ottu. Bunlar gübre. Bunlar tarlaya atılsa tarla coşar da tarla yok. Bunlar hep ot. Bunlar burada çürüyecek. Çok bahçe aslında onlar yayıldı mı onları tavuklar didik didik eder. Komşunun tavukları bizim bahçeden çıkmıyor zaten.
Ben de olsam ben de çıkmam. Ne ararsam var. Mis gibi ot var. Gübre var. Gübrenin içinde dünyanın arpası buğdayı çıkıyordur. Bedavadan besleme. Şimdi dışarıdaki tahtalar var. Onları toplayayım. O tahtaları bir araya toplayayım. Önce bir yavrulara bakalım. Size yavruları göstereyim hepsini birden. Şimdi doğurmayanlar yani meraya çıktı. Doğuracak olan da çıkabilir aralarında. Hayvana verdim ama işte yemedi mübarek. Yemiyor ki. Hayvan. Şimdi bunu içeri versem içeridekiler hepsi birbirine girer, olmaz. Bunun iki tane oğlağı var. Buna vereyim. Bunun iki tane oğlağı aldı. Şunu ona verelim. Gerçi o da tok yemez de. Can isterse yesin. Yavrunu emzirdin mi? Sarı keçi. 14 numara. 14 numara yavru. Bakın böyle numaralandırıyoruz. Yoksa karışır. Değil mi? Kara keçi. Senin kaç numarasın? 14, 15 mi? Sıralı olmayabiliyor bazen. 15. Maşallah. iki tane. Arkadaşlar siz de maşallah demeyi unutmayın. Şöyle yapalım. Işıktan yararlanalım. Kızım. Yavruların nerede? Burada mı yavruların? Sen niye otunu yemedin? Evet yavru bir tanesi burada. Bir tanesi de burada. Gözükmüyor da. Karanlık. Yat kızım. Heh, aferin. Bu biraz huysuz bir keçi. Kocaman. Yanına kimse yaklaştırmıyor vallahi. Bu yavrucakları, bu küçük keçileri, çepiçleri mahvediyor. Onu kapattık o yüzden. Normalde onun kapatılmaması lazım ama hayvan bütün sürüyü dağıtıyor. Ortalığı toz duman ediyor.
Asıl merkezimiz burası. Buralar gösterdiğim yerler doğumhaneydi. Buralarda bakım merkezi. <laughs> Güzel. Bakın. Bunlar hep doğan oğlaklarımız maşallah subhanallah. Bakın. Bak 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 yaramaz. Beni ayaklarım falan pis benim. Git. Maşallah. Vurma lan. Ne oluyor sana? Ne güzel yatıyorlar. Ne oldu kızım? Heh. Anasının üstüne çıkıyor. Yaramaz. Sen yavrun mu arıyorsun? Aa, yanına yavrun. Sen kim arıyorsun? Senin mi? Al yavrun yanına. Onun iki tane yavrusu var. Diğeri nerede? Kuşum benim. Şimdi birisi bağırınca hepsi bağırıyor. Onu sürekli emzirmemiz lazım. Sabah emzirdik. Ara bakalım yavrun hadi. Senin yavrun hangisi? Yok, yavrunu kaybettik. Karıştı burada bir yerde. Nasıl karışıyor anlamadım da. Yanlış numara mı vurduk? Ne yaptık ya? Kızım köşede. Şşt. O da yavrusunu arıyor. Orada yatıyor yavrusu. Yavrusunu arıyor. Kızım ya git ya git. Git bacağımı yedin ya. Al şu yavrunu. Al şu yavrunu. Git buradan. Yaramazın emceği. Bak yine gidiyor geliyor bana. Kızım anan arkandan gitsene. Git. Oyun mu istiyorsun sen? Hadi 11 numara. Güzelce bak yavrularına bak. Gerçi daha dün doğdu onlar. Dün sabah. Baba baba. Nasıl vuruyor? İşte büyük keçiler, küçük keçiler. Ayrı olması lazım.
Senin de kızım, senin de. Seninkisi orada bak, orada, orada. Orada. Bak orada. Bak koş. Koş kızım, orada bak. Köşede. Köşede kızım. Yürü. Burun sizde. Siz bulacaksınız yavrularınızı. Senin yavrun, evet. Senin yavrun kızım, senin. Şurada, şurada, şurada. Git ileri. Git ileri. Allah iyiliğini versin senin. Heh, orada evet, git. Git. Senin yavrun işte. Uyuyor yavrucak. Uyandırayım yani şimdi. Kalk. Kalk. Anasını arıyor, kalk. Ama sen lan ötürük olmuşsun ki. Emme. Ha bu senin yavrun işte. Aha. 2 saattir yavrusunu arıyor. Al. Buldu mu yavrunu? Çok emmesi de iyi değil. Ötürük yapıyor. Gerçi süt ötürü sıkıntı olmadı Allah'ın izniyle. Yavrum senin yavrun nerede ya? Bu sana yavrunu. Taktı bana. Taktı bana edepsiz. Kokum sinecek. Sonra anam almayacak, göreceksin. Hadi bakalım, bu kadar yeter. Size iyi istirahatler. Sen var ya sen nasıl bir şeysin ya? Kaç saattir seni arıyorum var ya, kaç saattir. Artık böyle korkudan gittim, taşların arasına baktım. Şurada gübreler var, altlık olarak kullandığımız, onların aralarına baktım. Aklıma her şey geldi. Allah'ım bir yavru eksik. Nerede bu, nerede bu? Kaç saat oldu bak, dışarı şu arkalara, çitlerin arkasında bahçe var. Orada taş, yer, çöp ne varsa topladım. Bütün tahtaları bir yere topladım. En az 1,5 saattir çalışıyorum. Aklım hep bunda. Bir ara geldim, su verdim, yem verdim. Hasta hayvana baktım.
Geliyorum gidiyorum bakıyorum. Allah'ım. Çepiçin yavrusu yok, çepiçin yavrusu yok. Şuna bakar mısınız ya? Yavrum sen ne yapıyorsun burada var ya, baban sana kızacak, kızacak, acayip kızacak sana. Ama sevinecek de. Çünkü çok üzüldü. Yavrum sen ne yaptın ya? Nasıl bir sessizliktir bu? <laughs> Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. <laughs> Şu oğlağı 2 saattir. Ne 2 saati ya? Sabah 10'dan beri bu oğlağı arıyoruz. Çabuk çık oradan. Çabuk çık. Çabuk çabuk. Hasta olacaksın. Allah korusun ya. Kaç saattir sen emmiyorsun. Yürü anneye. Yürü seni emzireyim ben. Şuna bak. Şuna bak. Şuna. Gel buraya, gel gel. Gel, çok güzelsin sen. Gel. Tamam tamam kızım. Tamam. Gel bakayım. Kız mısın oğlan mısın? Bakalım 10 numara mı? Bu da 10 numara. Aynen. <laughs> Şu an çok enteresan bir durum var arkadaşlar ya. Abimle sabahtan beri diyoruz. Bu oğlak nerede? Diyoruz acaba yazmadık mı? Karıştırdık mı? Dişi. Kız. Maşallah bu sene oğlak sayımızda kız. Dişi çok. Var ya baban hem sevinecek hem şaşıracak. Dur. Dur. Durmuyor da kerata. Bacağından tutmak da istemiyorum. Ön bacaklarından tuttuk bir şey olmaz Allah'ın izniyle de. Tamam tamam. O da arası açık değilmiş. Telefon olmuş. Acele. Tamam. Tamam. Hadi bakalım git anneni olacak, olacak mısın bakalım. Abi al sana siyah çepiçin oğlağı. Açlıktan kudurmuş. Senin kızım senin. O da garibim sesini çıkarmıyor saatlerdir. Metlemiyor bile ya. Senin. Abim şoka girecek. Şu anda abim arıyor. Keçilerimizi karşılamak için bekliyorum. Her taraf koyun. Koyunlarda da çok köpek oluyor. Fazla yaklaşmadım o yüzden. Bizim sürü de normalde abim de. Abim keçi doğum yapmış. O yüzden gelemiyor. Hayvanları bırakmış. Ben karşılayacağım bakalım inşallah keçiler gelirse. Böyle arkadaşlar durumlar. Yoğun bir çalışma devam ediyor. Doğumlar devam ediyor. Çok şükür.
Sopamızı aldık, bekliyoruz. Karlar yavaş yavaş kalktı. Bir şey kalmadı. Yine bayağı var da. 50-60 santim kar vardı mübarek. Hemen eridi vallahi. Güneş sağlam yüzünü gösterdi. Bizim keçiler görünmüyor. Çıkmış, gelmeleri lazım ama. İki tane sürü var şimdi. Koyun sürüsü. Onlar da ürkmezler inşallah. Koyunlar da amma yavaş gidiyor ya. Otu gördüler. Kütür kütür yiyorlar. Şimdi daha da şimdi kar geldi. Şimdi güneş çıktı. Of. 2-3 güne burası 10 numara olur. Yemyeşil olur. Bizim köy böyle arkadaşlar. Tam klasik Ege. Dağlık, makilik. Hafif dağlık yani. Tam burasının keçi, koyun keçi. Özellikle keçi. Sal keçiyi baksın doğa. Ama işte bütün gün peşinde dolaşman lazım. Allah Allah. Nerede bunlar ya? Ben şunlara bir bakayım tekrar. Bakayım tekrar dedim. Nereye bakacağım? O zaman böyle gelmesi lazım. Ya yukarıdan ya ortadan. Gelmeleri lazım.
Şöyle kayanın üstüne oturayım, biraz yoruldum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Burada da su varmış. Tam aslında oturacak yermiş. Kral koltuğu yapmış ama. Bizdeki şans böyle olmuş. Nasip değilmiş neyse. <coughs> Doğumlar tam hız devam. Dişiler çoğunlukta. Elhamdülillah. Çok şükür iyi geliyorlar bakalım. Sağlıklı doğsunlar, büyüsünler de. <coughs> Keçilerin sütü çok olsun bu sene inşallah. Geçen sene hava çok rüzgarlıydı. Bütün yaz öyle çok süt olmadı. İnşallah bu yaz süt, bu sene süt yaparlar. Süt olmadı mı da sıkıntı. Çünkü bütün sene bakıyorsun. Şunlardan çok var bizim merada. Her taraf onlardan bakın. Şöyle her yer böyle işte bu şekilde. Bütün mera. Nasıl bir şeyse. Yiyorlar ama keçiler. Şöyle haldır huldur yemiyorlar da. Çeşit çok olduğu için. Ama istediği zaman da yiyorlar yani. Keşke onun yerine böyle tam böyle yiyecekleri başka bir şey korunga olsa. Dağ korungası. Çok var onlar, acayip bir şey. Onu öğrenmek lazım aslında. Bir tahlil ettirmek lazım. Değeri var mı? Değeri varsa belki kuru olmadığı için yemiyorlar. Bilinen bir şeydir muhtemelen. Çünkü çok var yani yaygın. Köpek sesleri geliyor. Bizim keçiler nerede? Yok. Abim de çık göreceksin diyor. Bakalım neredeler. Bir arayayım şunu.